Merhaba canlarım, hoş geldiniz. Bugün de çok kral bir testteyiz arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Pagani Huayra'lar geldi arkadaşlar. Burada Deadpool'umuz var. Ondan sonra cima Recep İvedik'imiz var. Ve son olarak Örümcek Adam var. Bu üçlü yarışacak arkadaşlar. Aralarından en iyi olanı seçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel Pagani Huayra'lar burada arkadaşlar. Pagani arabalarımızı bugün yargı dağıtacağız. Hemen şöyle bir içine bakalım, içinde neler var. İşte içi şöyle harika bir araba arkadaşlar. İnşallah bu videoyu beğenip bu kanala abone olan herkesin Pagani'si olur arkadaşlar. Ve şöyle bir parkurumuz var. Parkurdan atlayacaklar en uzağa. Ve burada şeyler var arkadaşlar. Siren kafalar ve tuvalet kafalar var. Onlara kadar atlayacaklar. Bakalım kim başarılı atlayacak. Ve dönüşte de uçaklar var. Hadi bakalım. Beğeniler gelsin, kanala abone olun. Yarış başlasın. Dostlarım ilk olarak Recep'le başlıyoruz. Recep'cim nasılsın, iyi misin?
Selamünaleyküm, iyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol canım. Hadi bakalım güzel bir yarış çıkar bize.
Tamam canım, izle beni.
İzliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Recep bindi. Şöyle güzel bir lastik yakış. Harika, Pagani'mizde farlarımızı da açtı. Gel geri, gel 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 gel. Yargı dağıtmaya, ama bir dakika bir dakika, yargı dağıtmak için biraz daha geri gelmek lazım. Yoksa nasıl hızlanacağız? Evet arkadaşlar, bu kadar mesafe güzel. Şimdi hızımızı aldık. Geliyoruz. Evet evet, şu anda yüz yirmi yüz otuz. Aman ya Rabbi, nereye çarptın Recep? Evet arkadaşlar, Recep saçma sapan bir yere çarptı. Recep saçma sapan bir yere çarptı baştan. Dur bakayım, turboyu ona göre ayarlayalım. Arabanın altı yere sürtüyor arkadaşlar ya. Vallahi böyle bir şey olamaz. Hadi aman, arabayı dağıttı. Böyle bir olay yok yahu. Böyle bir olay yok. Arkadaşlar şu arabanın önünde bir şey var. Tamam, bakın şu demir çubuk e, yere çarpıyor. Tamam. Şimdi bir taktik yapacağız orada. Tekrardan taktiğimizi yapacağız. Recep geldi. Recep geldi geldi geldi. Hızlandı hızlandı. Mükemmel bir atlayış Recep'ten. Bakalım nereye kadar atlayacak. Evet evet, son kepçeye kadar atladı arkadaşlar. Son kepçeye kadar. O son Recep bu. Son kepçeye kadar atladı. Siren kafalara hiçbir şey yapamadı. Aman yarabbi, yanlışlıkla klozet kafaya çarptık. Neyse, şimdi parkuru bozmayalım. Tamam güzelim Pagani yine hale getirdin Recep. Vallahi billah.
Kardeşim ben ne yapayım ya, araba kendi kendine çarptı.
Tamam dostum, neyse sıkıntı yok. Şimdi şurada duruyorsun. Dur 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 dur. Evet, şimdi de uçakların üstünden atlayacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Recep'e bol şanslar diliyoruz. Recep zıplamak için yaklaştı. Aman Allah'ım. Arabanın önündeki çubuk yine çarptı arkadaşlar. Recep'ten yine başarısız bir deneme. Sıkıntı yok. Hemen tekrar deneyeceğiz. Bu arada araba ne hale geldi? Şuna bakar mısınız? Araba cıp cızlak kaldı. Hadi bakalım. Turboya ver, turboyu. Ver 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 ver. Neyse şöyle atla o zaman sen, tamam. Arkadaşlar evet, üçüncü. Üçüncü uçağa kadar atladı.
Üçüncü uçağa kadar çok başarısızdı bence, tamam mı? Olsun, Pagani'mizi test etmiş olduk. Neyse, Recep'i hemen buraya bırakıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Sıradaki yarışmacımıza dönelim. En iyi yarışanı lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Bekle bakalım Recep. Ve Deadpool da Pagani'sine bindi arkadaşlar. Hemen farları açtı. O da gerildi. Yalnız bunun kırmızı Pagani'si daha güzelmiş. Haydi bakalım. Verdi turboya. İki defa turboya basma hakkımız olsun. Nereye atladın kardeş ya? Nereye? Aa, bir dakika arkadaşlar, hizaya bakalım. Oo, neredeyse e, siren kafaların oraya kadar atladı. Tamam, güzel. İyi, fena değildi. Şimdi döneceğiz arkadaşlar. Bir de şuradan arkadan atlayacağız. Ee, iyice bir hızlanalım. Evet, Pagani'miz geliyor. Yapıştırdık. Dur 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 dur. Yavaşla burada canım. Of, arkadan çıkan alevlere bakın. Evet, şimdi uçakların oradan atlamaya hazırız. Bastık turboya, bastık. Mükemmel bir atlayış. Aman Allah'ım. Birinci uçağa zor geçti. Evet arkadaşlar, Deadpool birinci uçağa zor geçti. Yani Recep biraz daha iyi atladı sanki. Bence Recep yani bir tık daha iyi atladı. Neyse, son yarışmacımızla deneyeceğiz bir de. Hemen Deadpool'u da Recep'çiğimin yanına bırakıyoruz arkadaşlar şuraya. Sıradaki yarışmacımız gelsin. Spidey. Örümcek Adam da güzelim Paganisine bindi arkadaşlar. Yarış zamanı onda. Haydi bakalım. Nasıl bir atlayış olacak çok merak ediyorum. Yapıştırdı. Turboya bastık, tamam mı? Azıcık basabiliriz. Şuradan. Harika bir atlayış. Evet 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 evet. Aman Allah'ım. Şu arabaya kadar geldik, tamam mı? Burada siren kafalar var. Siren kafalara pek bir etkimiz olmadı. Tamam, siren kafalar çekilin. Neyse, siren kafayla gidelim. Evet, siren kafayı da düşürdükten sonra şimdi uçaklarla atlama zamanı arkadaşlar. Uçakların olduğu yere doğru gidelim hızlıca. Evet, dönelim şuradan. Çekil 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 çekil. Güzelim Pagani Zonda ne hale geldi. Bastım bir tur turboya. Tamam, şöyle güzel bir atlayış. Arkadaşlar yani ikinci uçağa kadar geldi. Olabilir, güzeldi bence. Aman Allah'ım. Bir de şöyle yapalım, durun bakın. Aklıma bir fikir geldi. Pagani Zondalarla oldu ama bir dahakine bu parkuru arkadaşlar motorlarla yapalım. Ne dersiniz? Olur mu? Motorlarla isteyen olursa da motorlarla yarışırız. Yalnız arabaya bir şey oldu arkadaşlar. Araba, araba ayvayı yedi. Araba ayvayı yedi. Aslında bir hız testi yapsaydık güzel olurdu. Bir dahaki bölümde de hız testi yaparım. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde istediğiniz arabaları da yapacağım, tamam mı? Lütfen yorumlara yazın. Ee, şöyle bir örümcekle bir hız testi de yapalım ya. Ama arabayı yenilemem lazım. Arabayı önce bir yenile. Tamam mı?
Hadi bakalım. Şöyle düz bir yola çıkalım. Acaba bu Pagani kaç kilometre hıza kadar çıkıyor çok merak ediyorum. Hemen şöyle çıkalım düz yola. Buradan sola savrul. Evet arkadaşlar, yapıştırdım gidiyorum. Haydi bakalım. Haydi bakalım arabamız kaça kadar çıkacak? Pagani Zonda yapış. Huayra pardon, Zonda ne ya? Yanlış. Evet arkadaşlar şu anda yüz yetmiş beş. yüz sekseni vurduk. Haydi bakayım, yollar bizim. yüz sekseni geçemiyor mu bu araba? Aa bir dakika, bu arabayla bu yolda yüz seksen üç, yüz seksen dört geçiyor ya. Evet, yol, yol biraz eğimli olduğu için tam böyle hızlanamıyoruz. Şöyle bir hızlan. Ama kardeşim senin yüzünden geçemedim. Uf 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 uf. Örümcek yamuldu ya. Arkadaşa bir şey oldu mu? Canım iyi misin? Eyvah. Doktor doktor. Doktor nerede? Hemen telefonla şu şeyi arayayım da ambulans gelsin. Neyse, arabam nereye gitti? Benim arabam nerede bu arada? Abi göle uçmasın ne olur, nehre. Abi inanılmaz ya, nehre mi düştü? Göremiyorum. Allah'ım yarabbim, suyun içine bakayım bir. Ya olamaz ya. Arabam burada arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Nasıl bineceğim ben buna şimdi? Tüh, gitti güzelim araba. Gitti güzelim araba. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.